Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Timur. Bugün sizlerle TubeTycoon oynuyoruz. Başlayalım. Bir baktım büyük YouTuber'lar çekiyor, ben de çekeyim dedim. Ben niye çekemem dedim. Bu arada gördüğünüz gibi yeşil ekran var. Biraz parlama yapıyor ama sanırım şöyle dursam o parlamayı birazcık da olsa kesecek. What? Oyun. Ha, böyleymiş. Evet. Son versiyon diyor. Gördüğünüz gibi <clears throat> ben birazcık oynadım. 500 aboneye falan geçtim. Sonra save'i sildim. Şimdi diyoruz ki yeni oyun. Hello, seni gördüm. Merhaba, seni gördüğüme sevindim diyor. YouTube dünyasına hoş geldin diyor. Benim adım Bionicle diyor. İnsanların YouTube aradığı YouTube profesörüm diyor. Burayı pek anlayamadım. İnsanlar biraz YouTube'da eğlenir tarzı bir şey söylemiş. Şulmadım lan. Ha, oyundanmış. İster diyor. Bir şeyi kullanarak diyor para kazanabilirsin diyor. İngilizcem o kadar iyi değil, o yüzden çok çeviremiyorum. Rüyalarında heyecanlı dünya hadi falan öyle bir şey diyor. Kanalımızın adı Timur Game olsun. En sığmıyor, denedim. Profilimiz bu olsun. En sevdiğim renk bu. Başlayalım. Kariyer kısmına deyip oyun kısmından başlayalım. Burada single player oyunları var. Minecraft single player <laughs> diyor. Ya biraz benzemiş oyun. Gerçek hayattaki bizim şeylere göre. Filmler, basit vlog, günlük vlog, record text, yemek videoları, kayıt şovları yani kamera şakaları, spor videoları, yeşil ekran.
Arkamızda duruyor. Neyse. Ofise dönelim. Bir tane seriye başlayalım. Oyunlara bakalım. Abi Grand Theft Vehicle 5, GTA 5'in Vehicle abi. Allah'ım ya. Aşağı. Ana oyunumuzu yapmışlar la. Timur Games Revenge. Neyse biz en başa dönelim. <clears throat> Tabi bu oyun yapma olayı Oyun Bros'ta da görmüştüm. Oyunumuzu yapmış, oyunun falan var diyorlar. Var ama o bir de şey ile alakalı, koyduğun isimle alakalı. Mesela oyun Bros diye B R B U R O S diye koymuş. Yani Bros olarak öyle de gözüküyor. Paper'la başlayalım. Beleş oyun. Para vermeyelim. Bakalım ne kadar izlenecek. Abone gelmez burada, ben size söyleyeyim. Harcadığımız enerjiye yazık. Aa, YouTube'a katıldın sağ diyor. 7 izlenmene. Aha, hepsi de abone olmuş lan. Bir tane daha çekelim. Ama bir dakika, şuradan şeyi bir ayarlayayım. Şu kameramızı bir ayarlayayım. Biraz daha yukarı çıkartayım. Evet, şimdi oldu. Heh. Bu 28 izlendi. Bu da güzel. Bir yorum var. Video çekme diyor. Göt. Neyse. <clears throat> Üçüncü oyun videosunu da yükleyelim. Ama ben bunun YouTube'a attığımdaki şu an çektiğim videonun başlığını YouTube Simulator diye yazacağım. Çünkü Tube Tycoon biraz şey oluyor yani. Yabancıya kaçıyor. Öyle. Dördüncü videoyu da atalım. Beşinci videoda final yaparım. Oyun ekranı şurada biraz küçük kalmış ya.
Evet oldu. Şimdi daha güzel oldu. 21 izlenme kötü. Gelsin final. Enerji kalmadı. O zaman hadi yatalım. Enerjimiz doldu. Final. Bu atılsın. Skillimiz var. Basit vloglar aldık. Bu atılsın, bir de basit vlog atalım. Halılarla ilgili olsun ya. Oha. Bayağı bitmiş lan yapıştırıcım. Bir türlü ayarlayamıyorum şu kamera şeyini de. Çözüm bulacağız. Oo, bayağı güzel oldu. Neyse. Halıları sevdiler. Yeni oyuna geçelim. Çüş pahalı. Ice Tower, Banana Ya. Ha, Banana Ninja, Fruit Ninja yapmışlar. Çekelim. Ha ben de bu ne diyorum? Banana Ninja, Banana Ninja ne diyorum ya? Yeşil ekrana bak ya. Arkamda uzanıyor. Oo 90. Güzel. Günün son videosu oyun videosu olsun. Böyle yapınca ne oluyor? Bu ne oğlum ya? <laughs> Öpecek gibi. Masamdaki olan tek şey. Şu anki kameram, peçetem, yapıştırıcım. Bir de modem var, onu gösteremem. Yoksa net gider. Enerjimiz bitti. Yatıp uyuyup zıbaralım. Skillimiz yok daha. O zaman iki oyun videosu daha atacağız. Bir de bunu atalım. Basit vlog. Kamera.
Daha hiçbirinden para kazanamadık ya. Kazanırsak da güzel olur yani. Ha, bir yorum. Ne diyor? Hep nedense kötü yorumlar yazıyorlar ya. Hala skill yok. O zaman Banana Ninja'yı da finalleyelim. Sonra Spaper'a yeniden bir dönüş yapalım, bakalım nasıl bir tepki alacak. Spaper. Boynum ağrıdı. Yüzü geç, yüzü geç, helal. Kaç dakika oldu ki video başlayalı? Hesaplamadım bile. Burada da göstermiyor. Vay. Buradan da oyunu kurcalayabiliyormuşum. Bunu öğrenmiş oldum. Şey açık değil değil mi lan? Ha, iyiymiş. Bir an korktum. Yatıp uyudum, zıbardım. Hadi bakalım yeni seri. Spaper'a dönüş. Günlük vloglarda aldım. Günlük vlog çekeyim. Ne yaptık, ne yaptık? Turay abiyle top oynadık. Baturay abiyle top oynadık. Allah'ım. Oha. Tutmadı lan. Baturay'ı niye sevmiyorsunuz? Ve 100 abone.
100 video, 100 abone için bir alkış alıyoruz. Bu alkış sesi eklesem mi eklesem bilemedim. Eklemediysem üşenmişimdir. Neyse, belki eklerim. Point'imiz var mı? Yok. Paper'dan yine gönderelim. Bir paper daha gönderelim. Ondan sonra enerjimiz bitinceye kadar şey yapalım. Save'leyelim ve de ondan sonra da bakalım. Ne olacağı bir görelim. Uykum geldi. Vay, o güzel oldu. Ama daha para kazanamadık. Adam bizden abone kasmaya çalışıyor. Bana abone olun please diyor. Alımın ilk o never mind asla diyor. Ve oyunu save'ledik. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere.